Gönül dağı, yağmur yağmur buran olunca Akar ah can özümde sel gizli gizli Bir tenhada cancağın bulunca Sinam yaralar yaroy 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 dil gizli gizli dil gizli gizli

Dost elinden gel olmazsa varılmaz Rızasız bahçanın gülü derilmez Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez Gömülden gömüle gider yaroy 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 Yol gizli gizli yol gizli gizli